X kare eksi m eksi üç x artı dört m eşit sıfır denkleminin kökleri bir dikdörtgenin kenarlarıdır. Bu denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Dikdörtgenin kenarları olduğu için dikdörtgen çizelim. Biliyorsunuz bir uzun kenarı bir de kısa kenarı var. Bu kenarlar birbirleriyle dik kesişiyor. Diyelim ki kısa kenarı x bir, uzun kenarı da x iki olsun. Dikdörtgenin çevresi on sekiz birim olduğuna göre alanı kaç birim karedir? Biliyorsunuz x bir karşı tarafı x bir, x iki iken burası da x iki. Dolayısıyla çevresi iki x bir artı iki x iki olup bu da on sekizmiş. Eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüğümüzde iki x biri ikiye böldük x bir, iki x ikiyi ikiye böldük x iki eşittir on sekizi ikiye böldük dokuz oldu. x bir artı x iki bu denklemin kökleri olduğu için kökler toplamı dokuz anlamına gelir. Yani eksi b bölü a dokuza eşittir. X'in katsayısı b idi. Yani eksi m eksi üç. Dolayısıyla eksi b artı m eksi üç olur. Bölü a, yani x karenin katsayısı. O da bir olduğu için a'sı bir. M eksi üç bölü bir eşittir dokuzdur. Eksi üç eşitliğin sağ tarafına artı üç olarak geçti. dokuz artı üçten m on iki bulunur. Bize sorulan ise alanı. Kısa kenar çarpı uzun kenar, yani x bir çarpı x iki bize alanı verir. Bu da biliyorsunuz denklemlerde kökler çarpımı demek. O da c bölü a'dır. C bölü a da bize alanı veriyor. Yalnız m'yi on iki bulduk. Buradan c sayısı dört çarpı on ikiden kırk sekiz çıkar. kırk sekiz yani c bölü a. A da x karenin katsayısı yani bir. Buradan sorunun cevabı kırk sekiz olarak bulunur. Cevap D seçeneğidir. iki x kare eksi altı x artı m eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Kökler x bir ve x iki ise kökler toplamı eksi b. Biliyorsunuz b eksi altı ise eksi b altı bölü a. A da x karenin katsayısı iki. Sonuç üç çıkar. x bir artı x iki üçtür. Kökler çarpımı ise c bölü a'dan c'si m Bölü a. A'sı da x karenin katsayısı olan ikidir. X bir çarpı x iki de m bölü iki olarak bulduk. iki x bir artı üç çarpı iki x iki artı üç eşittir otuz yedi olduğuna göre m değeri kaçtır? Bu parantez işlemini yapalım. iki x bir çarpı iki x iki artı iki x bir çarpı üçü hesaplayacağız öncelikle. iki x bir çarpı iki x iki dört x bir x iki oldu. iki x bir çarpı üç iki çarpı üç altı olup altı x bir. üç ile iki x iki çarparsak artı altı x iki üç çarpı üç de dokuz eşittir otuz yedi oldu. Buradan dört çarpı kökler çarpımı m bölü iki bulmuştuk. dört çarpı m bölü iki artı altı parantezinde burayı altıya böldüğümüzde x bir artı altı x ikiyi altıya böldüğümüzde x iki artı dokuz ile eşitliğin sağ tarafına attığımızda otuz yedi eksi dokuzdan yirmi sekiz oldu. dört ile ikiyi sadeleştirirsek iki, iki çarpı m iki m artı x bir artı x iki üç bulmuştuk. Bunu da yerine yazacak olursak altı çarpı üç on sekiz eşittir yirmi sekiz oldu. Artı on sekiz eşitliğin sağ tarafına eksi on sekiz olarak geçer. yirmi sekiz eksi on sekiz on olup eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüğümüzde m'yi beş buluruz. Cevap E seçeneğidir. Mx kare artı dört mx eksi sekiz eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. iki x bir eksi x iki eşittir bir olduğuna göre m değeri kaçtır? Şu verilen eşitliği yukarıya yazalım. iki x bir eksi x iki bire eşitmiş. Şimdi bize verilen denklemin kökleri x bir ve x iki olup biz bu denklemin köklerinden ya x bir artı x iki ya da x bir çarpı x iki bulabiliriz. Şimdi bu aradaki işaret eksi olduğu için biz x bir artı x iki bulacak olursak eğer taraf tarafı toplarsak x ikiler gider, x biri bulabiliriz. Dolayısıyla öncelikle x bir artı x iki hesaplayalım. x bir artı x iki eksi b, b dört m olduğu için eksi b eksi dört m oldu. Bölü a yani x karenin katsayısı m x bir artı x iki eksi dörde eşit.
Taraf tarafa topladığımızda eksi x iki artı x iki birbirini götürdü. iki x bir artı x bir üç x bir bir eksi dört eksi üç ve her iki tarafı üçe böldüğümüzde x biri eksi bir buluruz. x bir eksi bir, yani denklemin bir kökü eksi birdir. Kök demek denklemde x yerine yazarsak sağlar anlamına gelir. Dolayısıyla x yerine eksi bir yazalım. X yerine eksi bir yazdığımızda eksi birin parantez karesi bir, m ile çarptığımızda m. X yerine eksi bir yazdığımızda dört m çarpı bir eksi dört m eksi sekiz eşit sıfır oldu. Buradan m eksi dört m eksi üç m eşitliğin sağ tarafına atarsak artı üç m oldu. İfade de eksi sekize eşit. Her iki tarafı üçe bölecek olursak m sayısını eksi sekiz bölü üç buluruz. Cevap C seçeneğidir. dokuz üzeri iki x kare artı altı x eşittir bir bölü iki yüz kırk üç denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Öncelikle dokuz sayısı üçün karesi olduğu için üçün karesinin iki x kare artı altı x'inci kuvveti olarak yazalım. bir bölü iki yüz kırk üç ise üçün beşinci kuvvetidir. Üstün üstünde üstler çarpılacağı için iki çarpı iki x kare artı iki çarpı altı x hesaplayalım. Yani üç üzeri iki çarpı iki x kare dört x kare artı iki çarpı altı x on iki x oldu. üç üzeri beşi de yukarıya atacak olursak üstün işareti eksilisi olur. Yani üstteki eksi ters çevirmeye yarar. üç üzeri eksi beşe eşit oldu. Tabanlar eşit olduğu için üstler de eşittir. Yani dört x kare artı on iki x eşittir eksi beş oldu. Buradan dört x kare artı on iki x artı beş eşit sıfır olup bu denklemin kökler çarpımı C bölü A formülünden C beş, A da x karenin katsayısı dört olduğu için beş bölü dört bulunur. Cevap C seçeneğidir. iki x kare artı k artı bir x artı elli dört eşit sıfır denkleminin kökleri arasında x iki eşittir x birin karesi bağıntısı olduğuna göre k kaçtır?
Öncelikle bu denklemin kökleri x bir ve x iki. Biz ya x bir artı x iki ya da x bir çarpı x ikiyi bulabiliriz. Tabi x bir çarpı x ikiyi bulmak daha uygun. Çünkü x iki yerine x birin karesi yazarak x biri hesaplayabiliriz. Peki kökler çarpımı neydi? C bölü A. C elli dört. A ise iki olduğu için C bölü A yani elli dört bölü iki yirmi yedi olur x bir çarpı x iki. Eğer biz buradaki x iki yerine verilen x birin karesini yazacak olursak x bir çarpı x birin karesi, tabanları aynı olduğu için üstleri toplayacak olursak x birin kübü yirmi yedi oldu. Buradan x birin kübü yirmi yedi ise x bir sayısı üçtür. Çünkü üçün kübü yirmi yedi yapar. Denklemin bir kökünü üç olarak bulduk. Kökü üç ise x yerine üç yazacak olursak denklemi sağlar. Dolayısıyla x yerine üç yazıyoruz. üçün karesi dokuz, iki ile çarptık on sekiz. üç ile önce k'yi çarptık üç k artı üç ile biri çarptığımızda üç. Yani parantezi açmış olduk. Önce k ile sonra bir ile çarptık. Artı elli dört eşittir sıfır. Buradan üç k artı on sekiz artı üç yirmi bir. yirmi bir artı elli dört yetmiş beş oldu. İfadede sıfır eşit. Artı yetmiş beş eşitliğin sağ tarafına eksi yetmiş beş olarak geçti. Ve her iki tarafı üçe böldüğümüzde eksi yetmiş beş bölü üç eksi yirmi beş bulunur k sayısı. Cevabımız da A seçeneği olacaktır. Birinci denklem x kare artı bx eksi c eşit sıfır ve bu denklemin bir kökü eksi üçmüş. İkinci denklem x kare eksi bx eksi d eşit sıfır eşit sıfır ve bu denklemin kökü de beş. Birinci denklemin diğer kökü ikinci denklemin diğer kökünün iki katıymış. Öyleyse şöyle değerlendirelim. İlk denklemin bir kökü eksi üç. İkinci denklemin bir kökü beş. Ve tekrar okuyacak olursak cümleyi, birinci denklemin diğer kökü ikinci denklemin diğer kökünün iki katı. Eğer ikinci denklemin köküne A diyecek olursak birinci denklemin kökü ikinci denklemin kökünün iki katı olduğu için A iken burası iki A olur. Yani birinci denklemin ikinci kökü iki A'dır. Bize sorulan ise C kaçtır? Öncelikle kökler toplamını hesaplayabiliriz. Birinci denklemin kökler toplamı eksi üç artı iki A. Formülden ise eksi B bölü A. Eksi B bölü A'sı bir olduğu için eksi B bölü birden eksi B oldu. Buradan eksi B'yi eşitliğin sol tarafına, eksi üçü de eşitliğin sağ tarafına atacak olursak iki A artı B'yi üç buluruz. Peki ikinci denklemin kökler toplamı beş artı A oldu. Formülden ise kökler toplamı eksi B bölü A. Yani eksi x'in katsayısı B bölü A. O da bir olduğu için B olur. Buradan A'yı eşitliğin sağ tarafına atacak olursak eğer B eksi A'yı da beş olarak buluruz. Bu ifadede taraf tarafa, daha doğrusu alt tarafı iki ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda artı iki A, iki ile eksi A'yı çarptığımızda eksi iki A birbirini götürdüğü topladığımızda B artı iki B, çünkü iki ile B'yi çarpıyoruz, üç B eşittir üç artı iki çarpı beş on oldu. Buradan da B'yi on üç bölü üç buluruz. Sıra geldi C'yi bulmaya. Birinci denklemin bir kökü eksi üç olduğu için x yerine eksi üç yazacak olursak denklemi sağlar. X yerine eksi üç yazdık. Eksi üçün parantez karesi işlemi altı yazalım. dokuz artı b çarpı B'yi de yerine yazalım. B'yi ne bulmuştuk? on üç bölü üç çarpı x yerine eksi üç koyduk. Eksi c eşittir sıfır oldu. Buradan üçler birbirini götürdü. Eksi c eşitliğin sağ tarafına attık. Artı c olarak geçti. Buradan dokuz geldi. on üç çarpı eksi bir eksi on üç oldu. Buradan dokuz eksi on üçten c'yi eksi dört buluruz. Cevabımız B seçeneğidir.
X kare eksi üç çarpı p eksi bir x artı iki p eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. üç çarpı x bir artı x iki eksi x bir çarpı x iki eşittir beş olduğuna göre p kaçtır? Öncelikle x bir artı x ikiyi bulalım. Eksi b bölü a idi. X'in katsayısı olan eksi üç tane p eksi bir b. X karenin katsayısı yani bir a idi. Dolayısıyla buradan üç çarpı x bir artı x iki eksi b bölü a eksi b artı üç tane p eksi bir oldu. Bölü a, a'da bir eksi kökler çarpımı yani c bölü a. Sabit terim c idi. Yani c iki p'dir. Bölü a, a da zaten x karenin katsayısı olan bir. İfade beşe eşit oldu. Buradan üç çarpı üç dokuz. dokuzu parantezin içine dağıtacak olursak dokuz p dokuz çarpı eksi bir eksi dokuz eksi iki p eşittir beş oldu. dokuz p eksi iki p yedi p eksi dokuzu eşitliğin sağ tarafına attığımızda artı dokuz olarak geçti. beş artı dokuz on dört olup her iki tarafı yediye böldüğümüzde p'yi iki olarak buluruz. Cevap A seçeneğidir. X kare eksi üç x artı m eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Karekök x bir artı karekök x iki eşittir üç olduğuna göre m değeri kaçtır? Öncelikle bu denklemin kökleri x bir ve x iki olduğu için kökler toplamı yani x bir artı x ikiyi bulalım. Kökler toplamı eksi b bölü a. B eksi üç olduğu için eksi b üç. X karenin katsayısı a'da bir olduğu için üç bölü bir yani kökler toplamı üç oldu. Kökler çarpımı c bölü a. Denklemin c'si m. A'da bir olduğu için m bölü birden x bir çarpı x iki m olur. Verilen ifadede x bir ve x iki elde etmek için her iki tarafın karesini alalım. Kök x birin karesi kök gitti x bir artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Kök dereceleri eşit olduğu için birinci ile ikincinin çarpımı kök x bir çarpı x iki iki katından dolayı buraya da iki geldi.
Artı ikincinin karesi kök x ikinin karesi x iki kök gider eşittir üçün karesi. Yani eşitliğin her iki tarafının karesini almış olduk. x bir artı x iki yerine üç yazalım. Artı iki kök x bir çarpı x iki, onun yerine de bulduğumuz m değerini yazalım. Yani üç artı iki kök m eşittir üçün karesi, yani dokuz oldu. üçü eşitliğin sağ tarafına attığımızda iki kök m dokuz eksi üçten altı olur. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde kök m altı bölü ikiden üç olur. Dolayısıyla her iki tarafın, yani eşitliğin her iki tarafın karesini alacak olursak kök gitti. M buradan üçün karesi dokuzdur. Cevap da D seçeneğidir.